Nasıl kaçıyor bak bak. Ana şey saldırır mı la kuzu?
Saldırır da bunu takacağız şimdi arkasına iki iğneli. Şş, iki iğneli takalım arkasına.
Hadi çek. Lan! Oğlum aldı.
Kuzu mu?
Ha. Yo bıraktı lan. Çekiyor mu?
Sal gitsin. Ulan büyük var.
Arkasında arkasında.
Hadi lan sal gitsin. Sal gitsin, sal gitsin. Sal lan.
Kuzu.
Sal sal sal.
Dur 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 altta tamam dur. Ses çıkartma. Geldi.
Sal, herkes bunu arıyor. Alsın gitsin.
Oğlu geldi.
Alsın gitsin. Sal bırak biraz yer oynasın.
Tamam.
Sal sal biraz balık gitsin diyorum sana.
Oğlum bir sus.
Salsana balık gitsin, öyle alınmaz. Sal balık yüzsün.
Lan bir sus. Yüzüyor bak.
Lan sal peşine düşsün balığın. Sal gitsin balık.
Lan yüzüyor, ağzına sıçtıracaksın şimdi.
Hadi lan tamam. Hadi yat.